Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah Teala'ya hamdü senalar olsun, yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı varlıklara dedince. Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bugüne kadar getirilen, bugün getirilecek ve ebede kadar sürecek salatü selam adedince salatü selam olsun. Onun keremli ehli beytine, güzide ashabına ve salih kullara selam olsun. Allah Teala onların hatırına bizlere hayatın ve ölümün hayrını ve güzelliklerini nasip buyursun. En Sevgiliye programıyla huzurlarınızdayız. Mustafa Asım Köksal hocamızın İslam Tarihi kitabını takip etmeye devam ediyoruz. Resul-i Ekrem Efendimiz'e Mekkeli müşrikler artık bu peygamberlikten vazgeç diye konuştular, ikna etmeye çalıştılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisinin bir beşer, bir peygamber olduğunu ve Allah Azze ve Celle neyi emretmişse onu yaptığını, kabul ederlerse ihsanla karşılaşacaklarını, kabul etmezlerse de Allah Teala hüküm verene kadar kendisine emredileni yerine getireceğini ifade etti. Bununla ilgili ayet-i kerimeleri bir önceki programda sizlerle paylaştık. Şimdi Mekkeli müşrikler yardım talebinde bulundular. Kimden? Yahudilerden öğrendikleriyle sorular oluşturup bir de o noktadan Peygamber Efendimiz'e yaklaştılar. Yani ikna edebilir miyiz? Biz işte putperestiz. Biz ikna edemedik ama yine kitap sahibi olanlar var. Kimler? Yahudiler var. O zaman o ehli kitaptan doneler alalım, bilgiler alalım. Onu sıkıştırabilecek, bu işten vazgeçirebilecek neler bulabiliriz diye yardım aldılar. Böyle bir koalisyon oluşturdular. Bakalım Yahudilerden öğrendikleri soruları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e soruyorlar, nasıl soruyorlar ve nasıl cevaplar alıyorlar. Bugün de inşallah bu bölümü sizlere takdim edeceğim. Kureyş müşriklerinin Yahudilerden öğrendikleri sorularla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi susturmaya kalkışmaları. Kureyş müşrikleri Nadr bin Haris'le Ukbe bin Ebi Muayt'ı Medine Yahudilerinin bilginlerine gönderdiler. Ve onlara Muhammed'in sıfatlarını ve sözlerini anlatınız. Kendisini onlardan sorunuz çünkü Yahudiler kendilerine ilk kitap inen millettir. Peygamberlere ait bilgilerden bizde bulunmayan bilgi onlarda bulunur dediler. Bunun üzerine Nadr bin Haris ile Ukbe bin Ebi Muayt Mekke'den yola çıkıp Medine'ye vardılar. Medine Yahudilerinin bilginlerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin işini anlattılar ve bazı sözlerini naklettiler. Ve sizler bu sahibimizin dini durumunu bize haber veresiniz diye size geldik, yardım edin diyerek Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ı onlara sordular. Yahudi bilginleri, size emredeceğimiz Üç şeyi ona sorunuz. Eğer onları size haber verirse kendisi Allah tarafından gönderilmiş bir peygamberdir. Eğer bunu yapamaz, sorularınızı cevaplayamazsa yalan uydurucu bir adam demektir. Artık kendisi hakkında istediğinizi yapınız. Neleri soralım? Bir, ilk zamanlarda gelmiş geçmiş bulunan gençlerin maceralarının ne olduğunu ona sorunuz. Yani geçmiş zamanlarda, ilk zamanlarda gelmiş ve geçmiş bulunan gençlerin maceralarının ne olduğunu ona sorunuz. Çünkü onların çok şaşılacak hadiseleri vardır. İki, yeryüzünü doğularına ve batılarına varıncaya kadar gezip dolaşan adamın haberinin de ne olduğunu sorunuz ona. Yani bunlar kimsenin bilemeyeceği bir şey. Ehli kitaba göre ancak bunları peygamber bilir. Ancak peygamber bilir, çünkü bu soruları ona sorduğumuz zaman onu Allah Teala bu soruların cevabıyla ona vahyeder ve o da size söyler ve bakarız. Herhalde birincisi Ashab-ı Kehf'ti, gençlerin meselesi. Tabii bu şimdi mesela Yahudiler bunu biliyorsa eğer, bunu Mekkeli birisi de bilebilir. O zaman şöyle, demek ki bir detay bilgi istiyorlar. O gençlerin durumunu, halini bize bir anlatsın. Şimdi soruyu sordu. Bilinen bir bölüm var ama karşıdan gelecek hem bilinene mantıklı uyan hem de onun bir üst detaylı bilgileri varsa, fazla bilgileri, o zaman ha denir ki bu zat kimsenin bilemeyeceği şeyleri bilebiliyor. İkincisi, yeryüzünün doğularına ve batılarına varıncaya kadar gezip dolaşan adamın haberinin de ne olduğunu sorunuz ona. Üç, bir de kendisine ruhtan sorunuz. Nedir o diye sorunuz bakalım. Size bunları haber verdiği zaman kendisine uyunuz, kendisine uyunuz çünkü o bir peygamberdir. Eğer yapamaz, sorularınızı cevaplayamazsa o yalan uydurucu bir adam demektir. Kendisine istediğinizi yapınız dediler. Nadr bin Haris ile Ukbe bin Ebi Muayt dönüp Mekke'ye geldi. Kureyşlerin yanına geldiler ve ey Kureyş cemaati dediler, sizin aranızda Muhammed'in arasını kesip aralayacak şeyi bulup getirdik size. Yahudi bilginleri ona sormamızı emrettikleri şeyleri bize haber verdiler. Eğer size onu haber verebilirse kendisi bir peygamberdir. Eğer yapamaz, sorularınızı cevaplayamazsa kendisi yalan uydurucu, lafçı bir adamdır. Kendisine istediğinizi yapınız dediler. Bunun üzerine Kureyş müşrikleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelip ey Muhammed, İlk zamanlarda gelip geçmiş ve şaşılacak kıssaları bulunan gençlerden bize bahset.
Yeryüzünü doğularına ve batılarına varıncaya kadar dolaşan adamdan bize haber ver bakalım. Bir de ruhtan haber ver ki nedir o dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara sorduğunuz şeyleri yarın size haber vereyim buyurup bir istisnada bulunmamış, yani inşallah Allah dilerse dememişti. Yarın için, yarın ben bunu size bildireceğim buyurdu ama inşallah demedi. Vahyin gelmesi gecikince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam inşallah demeyince Allah Azze ve Celle biz insanlara yarının muktediri değilsiniz. Yani anın muktedirisiniz. Bu an için yaşıyorsunuz. Eliniz ya da fikriyatınız, hesaplarınız, planlarınız yarın için bir şeyler söyler ama onun hayata geçmesi sizinle alakalı değil. Ancak Allah Teala izin verirse. Yarın daha açılmış bir sayfa değil. Peygamber de olsa ki zaten Allah Teala bize peygamberi üzerinden bilgi veriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bazı şeyler yaşatılıyor, sahabe efendilerimize ve onların aralarında cereyan eden hususlardan dolayı hükümler iniyor ve bu hüküm kıyamete kadar insanları bağlıyor, insanları etkisi altına alıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam inşallah demeyince gecikti vahiy. Müşrikler de bunu tabi fırsat bildi. Aslında Rabbül Alemin yani mucize istediler. Allah Teala vermedi mucizeyi. Bunlar da kendi akıllarınca dediler ki şu üç soruyu sor, bunu zaten cevaplandırırsa o bir peygamberdir. Bunu da net bir şekilde Allah Teala vermiyor çünkü o da bir mucize olacak. Oysa ki imtihanın devam etmesi lazım. Yani her şey bir hikmet üzere. Şu gecikme bile onların Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan duyacakları şeye net gözleriyle görmüş gibi kabul etmeyeceklerdir. Niye? Çünkü yarın söyleyeceğim buyurdu ama söylemedi. O zaman değilmiş diyecekler. Onlar şöyle dediler, Muhammed yarın haber vereyim diye bize söz verdiği halde kendisine sorduğumuz şeylerden hiçbiri hakkında bize bir haber vermiyor diyerek yaygaraya başlamışlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vahyin gecikmesine ve müşriklerin yaygaralarına üzülüp durduğu sırada Cebrail aleyhisselam Yüce Allah tarafından Kehf suresini indirdi. Bu surede Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hiçbir şey hakkında İnşallah demeksizin ben bunu herhalde yarın yapacağım dememesi tavsiye buyuruldu. Kureyş müşriklerinin Yahudi bilginlerinden öğrenip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordukları üç sorudan ikisi Yüce Allah tarafından indirilen Kehf suresindeki Ashab-ı Kehf ve Zülkarneyn kıssalarıydı. Ruh hakkındaki üçüncü soruları ise sana Ruh hakkında soruyorlar. De ki ruh Rabbimin emrindedir. Zaten onun hakkında size az bir ilimden başka bir şey de verilmemiştir. Mealli ayetle cevaplanmıştır. Kureyş müşrikleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendilerine tebliğ ettiği şeylerin hak ve gerçek söylediklerinin doğru olduğunu Yahudi bilginlerinden öğrenip sordukları bilinmeyen şeylerin cevaplarını vermesiyle onun peygamberlik makamını anladıkları halde kıskançlıkları kendilerinin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme inanmalarına ve bağlanmalarına engel oldu. Allah'a isyan ve onun emrini terk etmekte küfürde direndiler ve durdular. Yani tabii ki bir ihtimaldir. Rabbül Alemin bir mucize haline alacak bir şeyi geciktirdi. Bu gecikme Mekkeli müşriklerde inandırıcılığını, yani mucizevi oluşunu kaybetti. Gecikti bir gün, iki gün, üç gün. Belki de dediler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu esnada bizim sorduğumuz sorular bir yerlerden öğrendi. Böyle de düşünmüş olabilirler yani. Ama sordukları an cevabı alsalar da bir mucize özelliği olacaktı. Rabbül Alemin imtihanı bozmadı. Yani birçok hikmetleri vardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın inşallah dememesinin, diyememesinin, ne olursa olsun son nefese kadar Allah Teala imtihanı bozmayacaktır. Eğer imtihanı bozacak bir şey olursa iş biter. Yani bir melek, eğer insan bir melekle karşılaşırsa artık geriye dönüşünün olmayacağını bilmesi lazım. Tabi Allah Teala dilediğine, bizim için, avam için böyle. Eğer bir melek görürsek artık geriye dönüşümüz yok. Rabbül Alemin son nefesimizde imanla göçmeyi nasip buyursun. Gördüğümüz zaman da inşallah bize la tehaf ve la tahsen, mahzun olma, korkma desinler inşallah. Şimdi aklıma geldi. Çok kıymetli bir abim, çok orijinal Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'le ilgili bir şey söylemişti. Bütün peygamberlere Allah Teala la tehaf diye emretmiştir, yani korkma. Hazreti Musa Aleyhisselam korkup kaçtığı zaman ey Musa korkma, bizim katımızda peygamberler korkmaz. Yani bu korku birçok peygambere kullanılmasına rağmen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hitaplarında hiç korkma diye bir ifade yoktur. La tahsen, mahzun olma. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın dediği gibi, bu diyalarını okumuştum Barnabas İncil'inin. Orada bir hususu anlatırken Hazreti Ahmet mahşer anını, şeytan aleyhillâne insanlar görecekler hakikatiyle, orijinaliyle ve ölüm sarhoşluğuna düşecek insanlar. Hazreti İsa Aleyhisselam buyurur ki ondan bir tek Hazreti Ahmet korkmaz. Yani bir o etkilenmeyecek çünkü o Allah Teala'dan başka hiçbir şeyden korkmaz. Kur'an-ı Azimüşşan da bunu destekliyor. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hiç korkmadığı için Allah Teala ona hiç korkma diye emretmedi. Mahzun olma, Diye emir buyurdu. Aslında hem sanatçı arkadaşımız, değerli dostumuz Yücel Arzen Beyefendi'den ben bunu duymuştum. Allah Teala ona da selamet versin. Evet, son olarak bu ruhla ilgili de, yani ruh Rabbinin emrindedir. O size çok az bir şey bildirilmiştir. Ve onlar bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam inanmamayı tercih ettiler. Müşriklerin içlerinden birisi şöyle dedi. Şu Kur'an'ı dinlemeyiniz. Onu bir takım boş ve asılsız sözler yerine koyunuz. Eğlenceye alınız. Belki ona bununla galebe çalarsınız. Eğlenceye alırsanız, boş, efendim asılsız sözler yerine koyarsanız onun yerine, belki galebe çalarsınız. Eğer siz bir gün onunla münazaraya, tartışmaya kalkarsanız o size galebe çalar dedi. Yani günümüzde de bu var. Kur'an-ı Azimüşşan'ın fikirleriyle hiç kimse mücadele etmiyor. Direkt inkar ve alay. İyi ki Kur'an, ha ben Kur'an okuyun dediler. Kur'an'ı okudum ve ateist oldum. İnsanlar onun için bunu, bu, bunlar işte millet Kur'an okumasın diyor. Onun için ille de Arapça diyorlar. Niye? Çünkü eğer okurlarsa ateist olurlar. Bu tür boş laflarla, alaya almalarla Kur'an'a galebe çalmaya çalışıyorlar. Çünkü Kur'an-ı Azimüşşan'ın bir fikriyle, fikriyat olarak mücadele ederse Kur'an-ı Azimüşşan galebe çalar. Yani Kur'an-ı Azimüşşan'ı yenebilecek bir akıl yok. Çünkü vahiy aklı kontrol altında tutmak ve aklın iklimini oluşturur vahiy. Her aklımı almıyor dediğimiz şey, e, düşünsenize mesela bir insan Kur'an-ı Azimüşşan'ı uydurmuş olsaydı e, günde beş vakit namaz mı olurdu? Yani akla uygun mu? Akşamla yatsı arasındaki mesafeye bakın. Yani bir beşer uydursaydı beş vakit olmazdı. Eğer bir beşer uydursaydı ebedi hayat olmazdı. Yani cennete giren on bin yıl yaşayacak, yüz bin yıl yaşayacak, sonra ölecek, daha mantıklı gelir insana. Sonsuz, yani insanın aklının alamayacağı bir şeyi insanı niye teklif etsin ki bir beşer? Yani onu düşünemez. Sonsuzluğu vaat ediyor Allah Teala. Bunu bir akıl vaat edemez. Yani bir insan aklı bunu vaat edemez. Evet, e, Allah Teala bize merhamet buyursun. İmanımızı e, mükemmel eylesin, imanı kamil eylesin, imanımızı yoldaş eylesin. Hepinizi tekrar hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bir sonraki programımızda bazı fert fert Peygamber Efendimiz'e karşı çıkanlar oldu. Onlardan biri Nadr bin Haris. Onun Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ve İslamiyet'e karşı tutum ve davranışı, yani Kureyş müşriklerinin şeytanlarından, cin fikirlilerinden ve zındıklarındandı. Yani ila cehenneme zümera. Cehennemin de en alt tabakasına gidecek biri. Evet, inşallah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i anmak için bu isimleri de anmak mecburiyetinde kalıyoruz. Allah Teala'nın laneti üzerlerine olsun. Ve bir fikirdir bu, kıyamete kadar bu insanların fikirlerini taşıyan bedenler olacak. Allah Teala bizi iyilerden ayırmasın. Allah Teala emanet olun efendim.